on yedi yaşındaki Adi, ailesinin Tuna kıyısındaki köy evinde yaz tatilini geçirirken gece vakti saldırıya uğrayarak feci şekilde dövülür. Peki kimler tarafından ve neden? Polis şefi ve Adi'nin babası iz sürmeye başladığında tanıklar kasabanın varlıklı ve nüfuzlu adamının iki oğlunu işaret eder. Avrupa'nın kenarındaki bu sessiz sakin yer meğer güçlünün ve zenginin başkalarının hayatlarını şekillendirdiği nasıl bir mikro örnekmiş, hem Adi hem de biz seyirciler yüreklerimiz kanayarak öğreniriz. Adi'nin borçlarından bunalmış babası ile emekliliği yaklaşmış polis şefi üzerinde kurulan baskılar bir yana, saldırının homofobik temelli olduğu belli olduktan sonra hikaye daha vahim biçimde cehaletin bataklığına ve dinsel taassubun çıkmazına saplanıyor. Bu yüzyıllardan bu yana hiç sorgulanmamış dogmaların din adamları vasıtasıyla küçük insanları nasıl ele geçirdiğine dair çok üzücü bir hikaye aynı zamanda. Dünyanın Sonuna üç Kilometre'nin yönetmeni Emanuel Parvu, dakikalar ilerledikçe seyircinin ilgisini yükseltiyor. Ustaca diyaloglar, abartısız oyunculuklar, vakur öyküleme, ülkesi fark etmeden dünyanın her yerinde farklı biçimlerde yaşanabilecek bir hikaye anlatıyor. Filmden çıkarken olayın bizim ülkemizde nasıl sonuçlanabileceğine dair fikirler kafanıza çengellenecektir. Romanya'nın Oscar adayı olan filmi özellikle ebeveyn seyirciye öneriyorum.
Tu îți dai seama ce o să fie pe aici dacă rămâne.
Ție ți-e frică de gura lumii, dar eu nu cu lumea stau în casă.